Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün kışlık melemen yapıyoruz. Onun için epeyce bir kavanozum var. Ee, burada da çok fazlaca iki kasa, yani elli kilo domatesim var arkadaşlar. elli kilo domatesten kışlık melemen yapacağım. Arkadaşlar hemen güzel boşalttım.
Fatma teyze yapıyorum.
Eline sağlık İremciğim. Bana mı kırıyorsun?
Evet, anneme bile, Fatma teyze bile.
Ne yapacağız bu fasulyeyi? Nasıl kırıyorsun göster bakalım. İrem de bu arada fasulye kırıyor, biz içeride.
Bak. Bak.
Ay çok güzel, eline sağlık. Şöyle göstereyim bakın. Ee, şöyle yaptığımızda görüyor musunuz? Ne kadar mükemmel bir şekilde. Sadece incecik bir zarı çıkıyor. Ee, sıcak su üzerine sadece boşalttım. Bakın sevgili takipçilerim, şöyle getir Derya'cığım, ne kadar ince olduğunu yakından gösterelim. Ee, bu şekilde incecik arkadaşlar. Hemencik domateslerimiz bakın mükemmel bir şekilde, hiçbir tane zarı kalmıyor. Şöyle bir tane daha göstereyim Derya. Gel yakından. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. Elime domates kabuğu geldi. Şöyle yaptığımda kendisi zaten direkt çıkıyor arkadaşlar. Evet, şöyle bakın incecik domateslerin kabukları. Ee, ben bu videoyu bakın kendiliğinden hiç ben soymadım. Bakın gördüğünüz gibi kendiliğinden domatesin kabukları soyuldu sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Ee, bu şekilde domates nasıl hızlı soyulur melemende diye sizlerle bir video paylaşmak istiyorum. Umarım bu videomu beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, nasıl hemen pratik bir şey. Al İrem, İrem'le birlikte soyuyoruz, devam ediyoruz. Bakın çok pratik bir şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Hiç uğraşmıyorum. Zaten kendiliğinden soyulmuş.
Evet.
Hemen şuradaki sapını alıyoruz. İrem sen de benim gibi yap. Hemen şöyle arkadaşlar bakın parmak uçlarımla şöyle yapıyorum. Şunu da şu şekilde bakın kendiliğinden Direkt.
Arkadaşlar siz de siz de bizim gibi yapın.
İrem'i de çek. Evet, bu şekilde tamamen hiç şey yapmıyorum.
Oy!
Şöyle elimle oyduğum zaman domatesin kabukları kendiliğinden gidiyor arkadaşlar.
Anne beni de çek.
Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi soyuldu. Bu kadar. İrem de soydu.
E benimki bitmedi ki.
Tamamdır Derya'cığım. Kapat Derya'cığım.
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각할래. 이런 기분 설명.
Ha?
Söyle.
Ne oluyor hayatta? Bir rüya gerçek olsa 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 sabah uyanınca her şey aynı hayatta.
Neler oluyor hayatta?
Bir rüya gerçek olsa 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 sabah uyanınca her şeyle aynı da olsa.
Olsa olsa olsa.
Onun da si, te kendisi yeni gelmiş deme. Sensiz diyor, yaşan diyor, aşkın olsa gerek.
Bir de arada böyle.
Karan.
Ay. Ay.
Ay.
Derya sen biraz kay.
Ne?
Hadi.
Ben de kayayım.
Ay.
Ne oluyor hayatta?
Hı.
Çal.
Söyle.
Dur, bunu alacağım ben.
Söyle şimdi devam.
Ne oluyor hayatta? Bir yaşıyor, gerçek olsa, olsa, olsa.
Ha, olsa olsa olsa. Ne?
Sen sus bir ben söyleyeyim.
Tamam.
Ne oluyor hayatta?
<laughs>
Bir rüya gerçek olsa olsa sabah uyanınca her şeyle aynı zasa.
Bakın arkadaşlar bir çocuk bile ne kadar rahat soyabiliyor.
Onun da si, te kendisi yeni gelmiş deme. Sensiz diyor, yaşan diyor, aşkın olsa gerek. Karanlıkta sokaklarda elinde bir çiçek. Bana bakıyor, gülümsüyor, hayırlı inşallah. Hey, ne oluyor hayatta? Bir şey gerçek olsa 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 sabah uyanınca her şeyle aynı da olsa. Onun da si, te kendisi yeni gelmiş deme. Sensiz diyor, yaşan diyor, aşkın olsa gerek.
Bu kadar güzel melemen hiç yapmamıştım hayatımda sevgili arkadaşlar.
Karanlıkta karanlıkta elimde bir çiçek.
Sokaklarda.
Bana bakıyor, gülümsüyor. Haydi inşallah. Hey, ne oluyor hayatta?
Değiştirelim mi şarkıyı artık?
Evet.
Başka?
Başka söyle.
Ne söyleyeyim?
Ne istiyorsan onu söyle.
Ne söyleyeyim anne?
E ne bileyim ne, ne bilirsen şarkı.
Hadi söyle, bekliyoruz.
Panta panta olmasın. Tontan Da olmasın, pompa olmasın. Neden? Pompa, pota, puanta, pompa, pompa, puanta.
Hani söylüyordun ya bir, iki, üç, dört hop.
Bir, iki, üç, dört, hop.
Şey var ya.
Ne?
Bakkal amca, bakkal amca.
Ha bakkal amcayı da söyle hadi. Kapatalım videoyu.
Ben dedin ya bakkal.
Bakkal amca. Sen hemen.
Bakkal amca. Bakkal amca.
Bak ya, hayır ben söyleyeyim şimdi.
Hadi.
Bakkal amca, bakkal amca.
Bakkal amca.
Hey hey var mı? Vay vay.
Domatesin var mı diyelim. Domatesin var mı?
Domatesim var mı? Vay vay vay.
Var var. Ne yapacağız?
Bakkal amca, bakkal amca.
Bakkal amca.
Hey hey var mı? Vay vay. Hey hey var mı? Vay vay.
Şekerim var mı? Öyle deme. Hemen değil.
Şekerim var mı? Vay vay.
Var var.
E.
Kokoyum var mı? Vay vay. Hey hey var mı? Vay vay. Domatesim var mı? Vay vay.
Ne yapacaksın?
Ne?
Ne yapacaksın?
Hayır öyle değil.
Bak önce domatesi yapalım.
Ne yapacaksın?
Tamam o zaman şunu öyle beraber söyleyelim.
Salata yapsana,
Dinle beni.
Hadi beraber söyle.
salata amca, bakkal amca.
Bakkal amca, bakkal amca.
Hey, senin var mı?
Domatesin var mı? Bana bak.
Var var.
Vay vay.
Bana bak. Domatesin var mı?
Var mı?
Bana bak.
Domatesim var mı?
Domatesin var mı? Var var.
Var.
Ne yapacaksın?
Vay vay. Çın.
Ne yapacaksın?
Ne yapacaksın?
Ne yapacaksın? Bakkal amca domatesi melemen yapacağım.
Ha yap.
Melemen.
Hay hay, hay hay, hay hay yapsana, domates yapacaksan.
Melemen yapacağız.
Hay hay hay, salata yapsana, salata yapsana, salata yapsana, vay vay salata yapsana.
Salata yap.
Bakkal amca, bakkal amca, hey hey may may, vay vay hey hey may. Değil mi?
Bilmiyorum.
Kapatmıyorsun.
Ben seni yemek başka zaman da çekerim. Şimdi melemen doğrarken çekeceğim, tamam mı, bir tane de. elli kilo domatesten şu kadarcık kabuk çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각.
Kapaklarımızı sıcak suya koydum. Sıcak suda güzelce ee, sıcak sudan hemen alıp kurulayıp sıcak şekilde tamamen ağızlarını sıkı bir şekilde kapatıyorum. Sevgili arkadaşlar, zaten biliyorsunuz ama işte adetten oldu artık melemen yapımı. Ee, ben de bugün sizlerle hem kabuğu nasıl soyulur hem de melemen yapılır. Ee, böyle bir e, vlog çalışma yapmak istedim. Me- mecburen ev hanımı olunca e, çalışan bayanlar da eminim yapıyordur. Evde ne yapalım arkadaşlar? Şu anda evdeyiz. E, kendimizi bu şekilde kışlık hazırlıklarla e,